Savaş haber verdiniz mi? Arıyorum arıyorum açan yok. Başlarına bir şey gelmez. Yok abi. Gece Azat'la konuştum. İçiyorlarmış. Kendilerine gelememişler herhalde. Biz kendimiz hallederiz ya abi. Üç beş tane çocuk için hiç gerek yok. Hiç abi gibi uyandırmaya değmez. Şeytan sene Sır kendin yemek için haber vermiyorsun değil mi? Ayıp sana ya. Hani size haber vermedik mi? Vermezsen biliyorsun kardeş. ...küfürle öldürürdüm yeminle seni. Sağlamok değil mi? Sağlamok. Haber içeriden geldi. Mahalleden iki arabayla çıkmışlar. Gökhan'da onlarla mı birlikte? Yok abi. O zile yanındaki... ...çakalları çıkmışlar. Beş on dakikaya buradalar. Ben şu köprüde olacağım kardeş. Biz de o zaman sol tarafa alalım. Bırak. Siz de sağ tarafa alın... ...kardeş. Ee sen? Ben önlerine çıkacağım. Yüzünü göreceğim o kahpenin. Tamam ben de oğlum direkt karşısına çıkacağım. Yüzüne sıkacağım onun. İyi kardeş. Adem anahtarı al arabadan. <laughs> azot işini bize bırak diyeceğim. Dengin olur <laughs> hamın koyayım. Ola hamın koyayım. Yok hanım paraya ihtiyacım var. Biraz daha biz yiyelim. Hakkımız. Aynen öyle baba. Can koyulur değil lan o? Dur lan dur dur dur, dur. <gülüyor> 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 Ben sana demedim mi lan kafana sıkacağım kahpe be! Gökhan nerede lan? A abi o far, o far, abi bizi Biz de oraya gidiyorduk abi. Çok, çok, kan kaybettim abi. Hastane, hastaneye götürün abi. Siktir git lan kalk be! Geber! Ali abi! Mahmut! Mahmut! Mustafa abi! abi! Emrullah! Mahmut abi! Salih abi! Salih abi! Salih abi ya Salih abi! Subtitles